Nihat Hatipoğlu'na hatırlatıyoruz. Hazreti Mehdi aleyhisselamla müjdelenmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emridir.
Televizyon ekranlarında kıyamet geldi gelecek, Mehdi geldi gelecek, e, Deccal indi, Yecüc Mecüc, böyle gereksiz şeylerle sizi meşgul ediyorlar, böyle gereksiz şeylerle sizi meşgul ediyorlar. Bana çok soruyorsunuz. Ne olur aklınız, siz zeki insanlarsınız ya, böyle e, gereksiz şeylere kendinizi meşgul etmeyiniz, böyle e, gereksiz şeylere kendinizi meşgul etmeyiniz. Kur'an ortada, hidayet ortada, başka hidayete gerek yok. Hazreti Resul ortada.
Nihat Hatipoğlu Hoca, Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişini ve kıyametin alametlerini kendince sözde gereksiz olarak nitelendirmekte ve insanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna uyun demektedir. Nihat Hatipoğlu bu sözleri söylerken çok önemli bir gerçeği unutmaktadır. Hazreti Mehdi aleyhisselamı müjdelemeyi Müslümanlara emreden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat kendisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselamla müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beytimden, benim soyumdan bir kişidir. O, insanların ihtilaf ve sosyal sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkar. O yeryüzünü kendinden önce zulüm ve baskıyla doldurulduğu gibi adalet ve insafla, merhametle doldurur. Ey insanlar! Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışıyla müjdelenin. Çünkü Allah'ın vaadi gerçektir, boşa çıkmaz. Onun hükmü geri çevrilemez. O her şeyi hikmet üzere yapar ve her şeyi bilir. Allah'ın fethi yakındır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi ile müjdelenin buyurmuşken, Mehdi aleyhisselamdan bahsetmeyin, Mehdi aleyhisselamdan konuşmayın. Haşa bu konular gereksizdir demek, elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu izlemek değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu izleyen Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok önemli bir konu olduğu için yüzlerce hadisle haber verdiği, sahabe ve tabi'in kendi dönemlerinde dahi şevkle ve heyecanla bekledikleri Hazreti Mehdi aleyhisselamı sürekli gündemde tutarlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu izleyen Müslümanlar, kıyamet alametlerinin gerçekleştiğini görmekten sevinç duyar, binlerce yıldır beklenen mübarek bir zatla aynı devirde olmanın heyecanını yaşarlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu izleyen Müslümanlar, Hazreti Mehdi aleyhisselamla aynı devirde yaşıyor olmanın neşesiyle Hazreti Mehdi aleyhisselamın arayışı içinde olurlar. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Mehdi aleyhisselamla müjdelenin diye emrettiği gibi, Mehdi aleyhisselamı arayıp bulmamızı, kar üstünde sürünerek dahi olsa ona ulaşmamızı da emretmiştir.
Ebi Şeybe ve Naim bin Hamad, Fiten isimli eserde, İbn Mace ve Ebu Naim ise İbn Mesud'dan tahric ettiler. O, Hazreti Mehdi aleyhisselam arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden ona kim yetişirse, kar üstünde sürünerek dahi olsa gelsin, ona katılsın. Zira o, Hazreti Mehdi aleyhisselamdır. Ey Allah'ın kulları! Allah'tan korkun. Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur edince her şeyi bırakıp mümkün olan her vesileyle ona doğru koşunuz. Çünkü o, Allah'ın halifesi, Müslümanların manevi lideri ve benim vasimdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi aleyhisselamla aynı dönemde yaşayan Müslümanlara her şeyi bırakıp Mehdi aleyhisselama koşun buyurmuşken, Mehdi aleyhisselamı haşa gereksiz görmek, Müslümanlara bu konularla uğraşmayın demek, Kur'an'a ve sünnete uygun değildir. Kur'an'a ve sünnete uygun olan Hazreti Mehdi aleyhisselamı aşkla, coşkuyla sevmek, bulmaya çalışmak ve ona candan tabi olmaktır.